Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaldıran Satfet ve bugün Survivor City Car Driving'deyiz ve City Car Driving'de aslında bundan önce efsanevi bir serimiz olan ama sonra kuzenlerin bizden uzaklaşması ve taşınması sonrasında unuttuğumuz bir seriyi tekrardan canlandırmayı planlıyorum bugün ama tek başıma ilerleyeceğim. Tabii ki de kuzeni arada çekebilirsem, getirebilirsem onunla yine kapışırız ama makas kapışması olacak. Bundan önce biliyorsunuz ki aynı araba üzerinde farklı kişiler kapışırken bu sefer de iki farklı arabayı aynı rotada tek kişi kapıştıracak. Oyunun hikayesi bundan ibaret, yani kuralımız bundan ibaret. E, geçenlerde incelediğim ve kapıştırdığım, motor kapıştırdığım iki araba B M W X altı ile Range Rover Sportec vardı. Yine aynısını ikisini ama bu sefer yüzde yüz trafikte ve makasta kapıştıracağım. Bunların çeşitleri gelebilir, sizin isteğinize bağlı. Bu e, içeriği birazcık sizinle beraber harmanlayıp yönlendirebiliriz. Şu anda çok konuşup birazcık sıkacağım size en baştan çünkü her şeyi anlatmak istiyorum. En baştaki olay şu: belli rotamız olacak. Makas kapışması olacak. Süre işlenecek. Çarpma işlenecek. E, aynı anda sizden istediğim şeyler şunlar. E, bunu nasıl türetebiliriz? Nasıl çeşitlendirebiliriz? Veya ne tür bir kapışma içine sokabiliriz bu iki arabayı makas konusunda? Yani çünkü benim yapacağım şeyler çarpışma sayısı, süre, hangisi daha erken gidecek ve üçüncüsü de sizin belirteceğiniz ve bana göre hangisini daha iyi olduğum. Sizce hangi araba makasta daha iyiydi? Ya da benim performansım hangisine daha iyiydi? Bunu belirtmeniz. Hemencik başlıyorum. Hepinize iyi seyirler. Yola çıkıyoruz. Her bir arabayla birer tur denedim. Haksızlık yok yani. O otomatik olduğunu unuttum. Hadi gidelim. Az konuşabilirim, haberiniz olsun. Konsantre vermeye çalışacağım kendim. Çünkü arabaların hakkı yensin istemiyorum. Birinde daha kötü kullanıp birinde daha iyi kullanayım falan filan istemiyorum. Bak yetişirim. Frenle güvensem orada yetişirim her türlü. Ama frenle güvenemiyorum X altının. Sevmediğim tipte freni var. Of, durdu. Hele şükür. Lan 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 lan. Açın yolu. Buralar rahat. Burada sıkıntı yok. Tabi ilerler birazcık daha şaşırtacak. Daha sıkıntılı yerler var. Biraz fazla mı fren yaptım? Akalım ya. Ah, yetişirdim oradan ya. Aslında yetişebilirdim oradan. Yani bu yarışmada arabanın her kabiliyeti çok önemli. En çok da manevra ve ani hızlanma, bir de fren. O üçlüsü oldu mu zaten makas tadından yenmez. Yalnız ben şuradan mı gitseydim, ne yapsam, bir dakika.
Hadi. İşte en zorlu kısım geldi burası aslında. Sol da açıldı ama. Hadi be abi. Hadi ilerleyin. Hop. Girebilirim. Girebilirim. Başka da araç yok. Çık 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 çık. Hop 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 kayma. Dönerken frene bastığında kayıyor. Birazcık kötü bir huyu var. Hadi be. Hadi B M W birazcık daha, birazcık daha. Neyse biz çıkalım artık. Az buz açıldı çünkü buralar. Aa! Bir kere kaza yaptım. Gereksiz bir şekilde hem de. Gir şuradan. Harika. Şuradan çıkalım. Hop yavaş. Hayır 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 hayır. Öyle fren yapma bana. Oo. Hayır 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 hayır. İkinci bir tıkalı alan. Burası ilkinden çok daha zor. Çünkü çok uzun devam ediyor. Ama bir yerden sıyrılıp girmemiz lazım. Ben buradan girerim. Hadi. Sonra yine bu taraf mı açılacak? Güzel. Biraz araba ince olsa aralardan bile akabilirdik ama maalesef ki o kadar. Hop. İnce bir araç değil. Hop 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 dur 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 dur. Ben gireyim. Araya girmek istiyorum ama giremiyorum da. Sığamıyorum. Genişim. Hadi birazcık daha aç. Ben buraya sıkışırım. Sola da sıkışabileydim iyiydi. Hadi Ford'cum. Aa, na, na, kayma. Ya! İki oldu kazamız. Kazamız mübarek olsun. Soldan gitsem nasıl olur? Araç da geliyor. Şuraya giremiyor muyum ya? Hayda. Buralardan çıkalım. İnceden dokundum. Hadi biraz açın, açın şuraları, açın. Çok azıcık daha açılsa gireceğim. Hadi ilerle, hadi Ford. Sen ilerleyene kadar sağ taraf açıldı zaten.
Hadi be. Bak. Sen de hız yapasın geldi ha. Hop. Hadi. Birazcık daha. Rotamızın sonuna doğru geliyoruz. Hayır hayır hayır. Girme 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 girme. Ah. Soldan akamadım. Şuradan sağdan gireceğiz. Uh, bitti. Oh be. İlk arabamızla çıktık. dört beş kere civarında kaza yaptım. Tabi süresini bilmiyorum. Bunların hepsini montajda öğreneceğiz. Gerisini de bir sonraki arabaya geçiyoruz. Sonuçları artık ondan sonra öğreneceğiz. Bunun direkt görüş alan mesafesi sıkıntısı var ve manuel. Bu bir artı. Manuel olması bence çok büyük bir artı. Ama görüş mesafesi çok dar gördüğünüz gibi. Yan aynalar gözükmüyor. Anca bunu açtığımda gözüküyor. Genişletebilirim ama stok halinden dışarıya çıkmış olacağız böylece. Ama bu aracın da en büyük artısı nedir derseniz tabii ki de freni abi. Efsane, güven yani, üstüne yat frenin öyle. O düzeyde bir araç. Hadi bakalım, şimdilik iyi gidiyoruz. Hop. Al dördü. O güzel, sağ olasın. Eyvallah hocam. Bak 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 hele bak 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 bak. Böyle fren dost başına düşman başına olmaz şimdi. Hop. Hadi buradan kaçalım. Durmak yok. Aradan aradan. Hop, kenara çarpmayayım da öyle şeyler de. Oo, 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 oo. Ya geçebilirdim orada. Panik yaptım. Gayet rahat azıcık daha sol yapıp geçebilirdim. Neyse, hayırlısı olsun.
You're my music, but you tear me to pieces. So where does it come from?
Hop, çarpma.
Scene that keeps playing on repeat ignores the
Hep sağdan gidiyorum, sol açılıyor. Bak göremiyorum yolumu. Şuradan çıkayım ben.
Oh, where does it come from?
Hey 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 hey, bekle bekle bekle. Çıkıyorum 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 çıkıyorum. Hadi. Oho! Lan panik yapma. Oha lan, nasıl dokunmadım oralarda. Ah! Hadi yol verin, o kadar da ısındım lan. Hayır Gazel, sen nereden çıktın şimdi ya?
Ah. Niye girdiysem iki kere kaza yaptım şurada hemen. Aynı anda yapılmış kaza tek sayılıyor yani, ardı ardına çarpsan dahi. O yüzden o arabayı çarpıp duvara çarpmam tek saydım. Az önceki arabayı da bir kere çarptım. Ondan dolayı iki oldu. Orada harbiden girmeme gerek yoktu yani. Boşu boşuna acele ettim. Şimdi iki tarafta kapalı hem açık gibi. Burası açıldı. Harikasınız siz. Hop, şuradan girelim. Açık mıdır? Açık, harika. Şşş. Bak işte frenle güvenince böyle oluyor. Ya altı ne yapıyorsun sen? Hadi ilerle. Geçecek kadar mesafem var kısmen. Birazcık riskli sadece. Hop. Hadi hadi hadi. Ah yetişirdim var ya orada durmasam. Kalıplı araba ama virajlar falan çok hızlı ve ani dönebildiği için freni de sağlam olunca girebiliyorsun. O riski göze alabiliyorsun araçta. Ama buralar harbi sakat yani. Çok uğraştıracak. Hadi biriniz ilerleyin. Bir kanattan açın. Şimdi de sol açılıyor. Benim şansıma var ya. Bak şimdi de sağ açıldı. Hop. Giriyorum. Kimse yok. Yavaş. Böyle git. Biraz daha hızlanabilirsen harika olur. Hadi niye durdun be? Utanmazsa otobüs senden daha hızlı. Hadi birazcık daha. Tamam biz çıkalım artık. Ah! Bunu iki sayacağız. Yapacak bir şey yok. Öyle çok ani değildi yani. Benim elimde olan bir hataydı burası. Hızımı durduramayıp ikinci kez çarpma değildi. Birazcık heyecan yapmadan böyle rahat oynasam güzel olacak. Kayıt dışı gayet hoş oynuyor. Kayda girince böyle insan bir belki de hem konuşarak hem de araba sürmeye çalışmaktan dolayı da olabilir. Bak ikisinin mesafesine bak. Açın lan range'im ben, range'im. Biraz daha açın bize. Oo, oo, oo. Ne yapıyorsun be golf? Hadi geldim zaten.
Hayda. Bak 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 şu olaylara bak. Ulan son dakika tuttun ya bizi, sana. Yazıklar olsun. Tamam. Evet, bu da bitti. İki testi de yaptık. İkisini de makas olarak kapıştırdık. Bundan sonrası ise ben de şimdi montajda anlayacağım hangisini kazandığını kazanamadığını. Kesinlikle kazaları ve süreyi işleyeceğim. Ama sizden bu ilk bölümü özel böyle olacak. Sonra belki sizinle beraber kurallaştırıp bunu bir e, yola yordamına sokarız ama şimdilik şöyle olsun. Beraber karar verelim. Ne olsun ne bitsin. Ne istiyorsunuz? Nasıl bir kapışma olsun? Ben zamanları ve şeyleri sonunda montaj olarak ekleyeceğim. Hangisinin kazandığını ekleyeceğim bana göre. Ee, sonra da sizin yorumlarınızı alacağım. Bir de kartlar açacağız büyük ihtimalle. O yüzden hazır olun. Yeni bir seri, yeni bir eğlence, yeni arabalarla güzel şeyler olacak gibi. Bu seriden daha fazla gelsin. Daha çok böyle şeyler yapalım diyorsanız kesinlikle videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza yeniyseniz bedava bir şekilde abone olabilir. Beni de her yerden takip ederseniz harika olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve her zaman gibi benimle kalın.